Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Sandık açıyoruz tabii ki. Minnak bir sandık açılımı ama umudumuz çok büyük. Burada 31 tane klasik kuponumuz var. Efendime söyleyeyim. Burada malzeme sandığımızdan 16 tane var. Burada tam 46 tane premium sandığımız var. Bence gayet yüksek bir rakam bu. Buradan bir şeyler çıkacağını kesinlikle düşünüyorum. Hatta çok şey çıkaracağımızı da düşünüyorum. Şöyle ilk başta malzeme sandıklarından başlayalım abi. En ufağından başlamak istiyorum. Şöyle hızlı hızlı teklileri açacağım. Şöyle 16 taneyi geçli bir şekilde açalım. Belki süresiz bir şey çıkar. Pek sanmıyorum ama hadi bakayım. Buradan ben bir şey çıktığını görmedim ya süresiz. Süreli abi. Full süreli. Bu arada kaç olduğunu göremedim. Aa, bitmiş bu arada. 9 tane kalmış. Hızlı hızlı geçelim ya. Onlu açacaktım da. Çok hızlı geçtik bu arada. Zaten bir şey çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Şöyle hızlıca bakalım bir şey çıkmış mı gerçekten. Süreli. Tam full süreli çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Zaten süreli öğeleri de kullanmıyorum ben. Direkt bunları parçalıyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar neye? Şimdi hangisinden başlayacağız abi? Bu arada bundan kaç tane? 4 tane olmuş. He. Şu an hangisinden başlayacağım da gerçekten çok kararsızım. Şuradan başlayalım ya. Şu klasik premium'dan başlayak. Premium'dan başlayalım da bundan mı? Bundan mı? Hangisinden açalım? Sorun o. Sorun o. Burada bu var. Şu set mükemmelmiş. Ay. Tamam. Buradayız. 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 Burada ne varmış? Şuraya tekrar bir bakayım da bu var, bu var. Ya bu çok hoşuma gitmedi. Ya aslında güzel de. O mumya tarzındaki kıyafet çok hoşuma gitti. Aşırı hem de. Şu. Mu. <laughs> Şu an kararsız kaldım da bunu açıyorum. Belki çıkar direkt de diğerine geçeriz, diğerini açarız. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Şu artık kaldır 5. Garanti ödül bunu verdi. Senin ben vereceğin ödüle de. Şu da 6. Tekliler bitti galiba. Şunu da geçelim. Tam 6 tane bitti şu an. Tekliler bitti galiba. Emin değilim ama bittiğini düşünüyoruz. Bakalım abi. Şöyle bir onlu diyelim. Aynen tam 40 tane var şu an. Onlu oldu, pat pat vuracağız da 2 tane verecek muhtemelen garanti ödül. Bir tane daha verecek herhalde burada da. Sonra vermeyecek diye düşünüyorum. Bakalım ne verecek.
Berbat. Berbat ötesi. Berbat ötesi. Aa. Bir dakika. Diğerinden mi açsak acaba şu an? Kararsızım. Bu sefer diğerine geçersek diğerinden garanti verecek mi ya? Şundan bir tane daha vuralım. 20 kalsın bakalım. Şuraya abi tam sandık düştüğü anda basıyoruz. Totem bu. Kafasını aldık. Kafasını aldık. Altını da alır mıyız? Of, şu an çok kararsızım. Abi 20 tane kaldı. 20 tane. Çıkar mı? Çıkar mı abi? Garanti ödül bir tane daha verecek mi acaba? Şu an emin değilim. Basıyorum abi, inşallah verir ya. 40 tane açtık ya. 46 tane. 46 taneden bir şeyler vermen lazım. Hadi. Çanta. Çanta olabilir. Çanta olabilir de. Abi be. Kafasını aldık lan. Kafası bende. Şu lazım. Gözünü seveyim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Haydi bakayım. Totem aynı totem. Şurada verecek muhtemelen. <laughs> Hiç vermedi. Çok iyi. Daha güzel. Adamlar diyor ki kardeşim diyor bedavadan bu kadar diyor. Parasını verirsen çıkar diyor. Burada umudumuz bitmiş olabilir ama bence klasik sandığında hala bir M4 bir fırsatımız var. Bakayım bir burada güzel bir şey var mı? Yok yok. Çantalar hoşuma gitmedi de şu çanta çok tatlı bu arada. Çanta güzel. Burada zaten beklentimiz M4. Materyal abi. Bende 3 tane materyal var biliyorsunuzdur belki. Bir tane materyal yüzünden basamıyorum M4'ü 4. Seviyeye. Şunu geçip bir çıkması yok mu tekte? <laughs> Şimdi onlu vuruyorum abi. Umarım bir M4 görürüz. Çok uzun süredir görmüyorum. Yaklaşık 300-500 sandık açtım. Ondan beridir görmüyorum. Bedava abi. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha vuruyoruz. Ya paralı alınca da çıkmıyor aslında ya. Bence bedava paralıyla alakası yok. Çıkmıyor abi. Zorlaştırmışlar. Derken bir tane bu çıktı. Son vuruşumuz. Son vuruş. Bir onlumuz kaldı. Umarım bundan güzel bir şey çıkar. Belki bir tane şuradan bir kıyafet. Bakalım belki. Çok küçük bir umut ama bekliyoruz. Hadi lan yaparsın lan. Şaşırt bizi. Şaşırt. Şurada dön bir tane be. Bu kadar. <clears throat> Şöyle hızlı bir şekilde neler çıkmış onlara bakalım. Abi bir şeye bakacak bir şey yok aslında. Çıkanlardan bir tanesi bu. Zaten bu bende vardı diye biliyorum. Şuradan parçala dersek şunların hepsini parçalayacağız. Parçalayalım. Tamam. Sürelilerde bir şey yok. Çıkanlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Zaten bu da paçavraya benziyor. Kovboy kıyafeti. Diğeri de bu. Bu zaten bende vardı diye tahmin ediyordum da yokmuş demek ki. Çanta bir hoş. Çanta güzel. Yalan yok. Ama çok da güzel değil ağam şahım. Güzelmiş. Çok kötü değilmiş. Neyse, idare eder. Buradan bir şey çıkmadı zaten. Şunu çıkardık. Şu bence gayet başarılı da altı olsaydı eğer. Bu altsız. Bu güzel ama. Bu da güzel. <laughs> Bu arada iyiymiş bu. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada kanal yeni. Desteğiniz için lütfen abone olup bildirim zilini açalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.